Allah'ın varlığı ve ibadetler hakkında bilgisi olmadan ölen engellilerin ahiretteki durumları ne olacak? Bu soruda hiç kimseye gücünün üstünde bir sorumluluk yüklenmeyeceği genel prensibi çerçevesinde düşünülmelidir. İster engelli, ister engelsiz olsun bir kimse elinde olmayan nedenlerden dolayı dini bir bilgiden mahrum kalmışsa mazurdur. Ancak elinde imkan varken öğrenmeye gayret etmemekten dolayı cahil kalmak geçerli bir mazeret değildir. Çünkü bütün hak mezheplere göre her Müslümana farzları yerine getirip haramlardan kaçınacak ölçüde dinin hükümlerini öğrenmeleri farzdır. Elbette görme, işitme ve ortopedik engelli olan kimseler bu farzı yerine getirme hususunda güçleri ve imkanları ölçüsünde sorumludurlar. Alimler asgari düzeyde dini bilgi edinme imkanı bulamayan kimselerin dünyadaki dini sorumluluklarının kapsamı ve ahiretteki durumları hakkında ihtilaf etmişlerdir. Bazı alimler onların sadece tevhid ilkesinden sorumlu olduklarını kabul etmişlerdir. Ancak bu konuda en güvenilir yolun Allah'ın şu buyruğunu dikkate almak olduğunu söyleyebiliriz. Biz bir peygamber göndermedikçe kimseye azap edecek değiliz. Hiçbir dini bilgiye ulaşma imkanı bulamayanlar, kendilerine herhangi bir peygamberin haberi ulaşmayan kimseler hükmündedir. Bazı alimler söz konusu ayetteki azabın dünya azabı ile sınırlı olduğu, dolayısıyla onun ahiretteki azabı garanti etmediği yorumunda bulunsalar da ayetin bağlamında bunu kanıtlayan açık bir karine yoktur.